Me and my best friends forever till the end. Me and my best girlfriend. Oh, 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 let's be friends.
Friends.
Bir at nasıl iyileştirilir?
Toynakları iyi görünüyor. Kırık yok, sakatlık yok.
Hmm, kalbi ve ciğerleri iyi gibi.
O zaman sorunu nedir Sophie teyze? Neden senin yüzün asık Star?
Eh, belki belediye başkanı bu teyri peruksuz görmüştür. Köpeğimi korkuttuğunu biliyorum.
Hiç sanmıyorum. Söylesene, ne kadar zamandır böyle?
Başkan mı? Aa, Star'ı mı diyorsun? Fazla değil.
Evet, hatta dün daha iyiydi. Olivia, Andrea ve ben yeni atları ilk koşuları için çıkarmıştık.
Evet, ve Star harika zaman geçirmişti.
Sonra bu sabah onu böyle buldum. Hüzünlü ve durgun.
Hem de nasıl? Bir tırtılın bağcıkları gibi sürünüyor artık.
Onda bir problem bulamıyorum. Onu kliniğe götürüp vurmam gerekiyor. Sakinleştirici yine diyorum kızlar, röntgeni çekilsin diye. Ayrıca kan tahlili de yapabilirim.
Ah.
Ben gidip kulüp yöneticisiyle işlemleri halledeyim. İkiniz onu nakil aracına koyar mısınız?
Zavallı Star. Umarım ciddi bir şey değildir.
Ama ya öyleyse, ya Star gerçekten hastaysa, ya Sophie onu karantinaya alırsa? Tüm arkadaşlarından uzakta tek başına sonsuza dek. Olivia, ona yardım etmek için bir şey yapmalıyız.
Ama ne olabilir? Dün Andrea ona binerken çok mutlu görünüyordu.
Ah, işte bu. Belki Andrea'yı özlüyordur.
Bakalım öyle mi?
Ah, faydasız. Hala çok üzgün.
Ben varken biri nasıl üzgün olabilir ki? Ben resmen seyyar partiyim.
Başka neyi özlüyor olabilir peki?
Buraya geldiğinde üstünde olan battaniye olabilir mi?
Bunu geç.
Belki sevdiği bir yiyecek vardır.
Ah, bak Star, sulu bir elmaya ne dersin ha?
Büyük, çıtır çıtır bir havuç. Hmm, güzel. <clears throat> Yıkamam gerekirdi.
Çuf çuf çuf, tüneli aç, tren geliyor.
Andrea, o bir at. Çocuk değil. Kendine gel.
Evet kızlar, zaman doldu. Onu nakil aracına alalım.
Ha.
Pekala, gitmeye hazır mısın Olivia?
Daha iyi ol.
Geçmiş olsun Star.
Ha?
Aa, zavallı bebek.
Ha? Ama bu... Neşeleniyor musun?
Dur! Star hasta falan değilmiş Sophie teyze. Ona müzik gerekiyormuş.
Olivia'nın müzik çaları sayesinde şimdi istediği kadar dinleyebilecek.
Ve arkadaşlarının ufak yardımı sayesinde. <laughs>